Evet, iyi akşamlar. Bugün müsabakayı bir anlatalım. Bizim açımızdan tabii son haftaya iddiamızın devam ettirmesi açısından Ümraniye müsabakası önemliydi. Onu kazandıktan sonra burada Antalya'yı yenip rakiplerimize bakmak durumundaydık. Şimdi baktığınız zaman tabii ben buraya bizler ekibimizle birlikte geldiğimizde zor bir durumdaydı takımımız. 15 müsabakada bir tane galibiyet. Genel anlamda dip yapmış, bir sürü sıkıntılar var. Kolay bir durum değildi tabii. Ama inancımız tamdı ve çok severek geldim. Ben Giresun'u seviyorum. Severek geldim, isteyerek geldim. Bu şehri bir şeyler vermek istedim. Yani ligde kalmamız için gerçekten inanıyordum. Futbolcularımızla birlikte bu yolda, bu mücadelede tabii müsabakalarımıza baktığınızda Trabzon'la başladık. Özür dilerim. Fenerbahçe ile başladık içeride. <clears throat> İyi bir müsabaka çıkarttık. Berabere kaldık. Arkasından Trabzon istediğimiz sonucu alamadık. Trabzon'da çok iyi oynadığını bir daha söyleyebiliriz. Burada mücadelesini gerçekten verdi. Bütün takımlar verdi. Bugün Antalyaspor da aynı şekilde verdi. Ümraniye'ye gittik. Ümraniye'de kazandık. Sonra burada da futbolcularımız elinden gelen her şeyi yaptılar ve kazandılar ve haklı bir galibiyet aldılar. Ki 10 kişi kaldıktan sonra da müthiş bir mücadele örneğini verdiler diye düşünüyorum. Şimdi tabii böyle <clears throat> kolay olmuyor yani. Çünkü duygusal oluyorsunuz. Tabii ki sonuna kadar inandık burada. Ama maalesef olmadı. Özellikle bugün Giresunspor taraftarlarımızın gösterdiği teveccüh, yani futbolcularımızı bizleri böyle çağırması, bağrına basması gerçekten müthiş bir olay olduğunu düşünüyorum yani. Bu da Türkiye'de örnek alınacak diye düşünüyorum. Çok üzgünüm yani. Hakikaten ben Malatya'da da şampiyonluk yaşadım yani. İnsanlara bunu verdiğiniz zaman, ligde de kaldık Malatya'yla. Bunları vermek istiyorsunuz. Bazen işte olmuyor. Tamam, bana göre çok yani puanlara <laughs> baktığınızda 7 puan aldık yani. Müsabakaların içerisinde. Maksimum puan 12 yani. Hepsini kazanmalıydık o zaman. Hem Fenerbahçe hem Trabzonspor müsabakasını. Bizim geldiğimiz dönemde. Yani <clears throat> konuşmak bazen kolay olmuyor bu tür durumlarda. 40 puanla maalesef bu takımımız düştü. 41 puanla. Takımıma da teşekkür ediyorum. Duruş sergilediler. Ne olursa olsun. Her şeyi, elinden gelen her şeyi yaptılar. Haklı bir galibiyet aldık. 10 kişiyle neredeyse 3. golü de atıyor. Müthiş bir mücadele örneğini verdiler. Futbolun içerisinde olan şeyler.
Bu güzide kulübümüzün de ayağa kalkacağını kesinlikle inanıyorum, umuyorum. Şu anda benim opsiyonlu bir mukavelem var. Yani Süper Lig'de devam edecek bir mukavelem var. Ben tamamen onun üzerine kurdum tabii ki takımı. Çünkü böyle bir anlaşma eğer gelip de böyle bir anlaşma yapmasaydım o zaman inançlı gelmezdiniz yani. O zaman bu hocayla da anlaşmazdım. Çünkü sen inanman lazım ama inancı da dolduracaksın yani. Zamanımız kısıtlıydı. Zamanımız biraz kısıtlıydı. Biraz bazı sıkıntılarımız vardı işte. İsterdim yani daha biraz daha erken almış olsaydık daha farklı olabilirdi tabii. Daha evvel yapılan mücadelelerde herkes elinden gelen mücadeleyi verdi ama dediğim gibi <clears throat> kontratımla ilgili opsiyonlu Süper Lig için öyle bir şey yapmıştım.